Evet, nihayet hepimizin tabağında 100'er gram Whiskas kedi maması var. Komutla beraber yemeye başlayacağız. 5 dakika süremiz olacak. 5 dakika içinde yemeyen ya da son 5 dakika içerisinde son lokmayı yutamayan, kusan, çekilen yarışmayı kaybeder. Hepimiz 50'şer lira para koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra başka var mı aklınıza gelen bir şey? Bitiriyoruz. Bitirdiğimiz anda problem yok. Erman birazdan geri sayımı başlatacak ve yemeye başlayacağız.
Ben
Hazır. Önce dua edelim. <laughs> Hazır.
hazır mıyız abi?
<clears throat> Başlıyoruz.
3, 2, 1.
Hep beraber sayalım. Dur, hep beraber sayalım. Abi bıraksanıza bir ya, bu ne? <laughs> Abi dünden razıymış ya.
Bayağı açmışsınız abi siz.
<laughs> Hazır. Hakikaten. İndi oğlum, bıraksana şunu. <laughs> Hazır.
Ben hayatı...
Sayıyoruz beyler. 1.
Ya burası 2, 2, 3.
Sayın. 1, 2, 3. Başla. Başladın mı?
Bir şeyler geliyor ağzıma tıkır tıkır ya.
Balık gibi la bu.
Bu kimin kedisi?
Hı. Bu ne abi? Abi kedi yiyormuşum gibi geldi ya.
Kolamızı istediğimiz gibi içebiliyorduk kolamızı.
Yok ya. Tabii. Kolamız bu kadar. Başka <laughs> iyi bir şey.
Bu ne? Bu ne? Oha.
Püskürdü ya. Şuraya bak, püskürdü adam ya.
Düşünsene abi, iğrenç beyin parçaları falan var. Söğüş gibi.
Erman şimdiden yenildi. Devam edelim.
Ben başka iddia yok elim.
Abi üstüme <laughs> üstüme püskürdün ya. <laughs> Tamam, tabaklarını al abi.
Bir şey söyleyeyim. Ne var bunun içinde?
Susar mısın abi?
Abi bu ne, adam yedi bitirdi ya, şuraya bak ya.
Zaman bitti.
Oo!
Abi ne iştahlı yiyorsunuz? Ne pis grup çıktınız siz. Ben zamancı olayım.
Sen yancı ol peze.
Ben bir de tarçına katacağım. 3.30. Abi et sote yiyorsun sanki ya. Balıklı mı bu?
Kaç dakika kaldı?
3 dakika.
Hmm.
<laughs> Hmm.
Whiskas. Perfect.
Bir şey söyleyeyim. Tolga Çaktırmadan sponsorluk almışlar. 5000 lira para kazanıyor. <laughs> Biz de burada kuş gibi 50 lira 50 lira.
Bugünkü <laughs> akşam yemeğimiz için Pet Paradise'a teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Pet Paradise. Ege Park karşısı.
Lezzetli konservelerimizle her
<laughs>
Ne kadar kaldı?
zaman hizmetinizdeyiz.
Abi
Lan
2,5 dakika.
sofranın hali...
bu ne ya arkadaş ya?
Abi püskürdün ya. Üstümüze başımıza püskürdün ya.
Evet, ben ondan yemedim.
Güldürüyorsunuz. Bu ne
Abi benim
<laughs>
ya?
en tav olduğum şey bu.
Ne? Ben bir daha yarışmıyorum abi, bu ne?
Aha. Yalnız bir şey söyleyeyim.
Ye.
Bu hiçbir şey. Bonnie birazdan
Yalnız rekor da iyiymiş bizim ha. 2 dakikanın altındayız.
3 dakikadan kısa sürdü. Tabii. Tabii tabii tabii.
Ha pardon. Geriye sayıyor evet.
Tabii.
3 dakikadan kısa.
2 dakikada falan bitirdik.
Ben paraziti duydum, ondan sonra yiyemedim abi parazit var.
Ya yok parazit marazit, şaka yaptı sana ya. Sazan. <laughs>
İstersen devam et, sana ekstra süre açalım.
Hı? Paraziti duydum ya.
Abi parazit...
Böyle yapıyor.
<laughs> Oğlum vallahi parazit marazit yok.
<laughs>
Kekliyor seni. Manyak, öyle olsa yer miyiz?
Yersiniz tabii.
Ben hayatta yemem.
Böcek yiyeceğim diyorsun, daha ne? <laughs> Maşallah.
Oo, ağza kan tadı kalıyor. <laughs>
Suyunu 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 suyunu.
Ben tarçına katılacağım abi.
Suyu içilecek bak.
Aynen.
Abi ya yapmayın gözünü seveyim ya.
Kaşık, abi hiç çamur yapma bak, böyle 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 aldık biz de yedik, alacaksın.
Şu ne ya?
Kaşık kaşık o suyu da bitecek.
Ben tarçına katılıyorum abi, tarçına. Ben böyle doğal şeyle, bitkisel ürünlere katılıyorum.
Hayır, 50 lirayı koyup direkt çekilebilirsin ama şey yok.
Bitkisel ürünler yöresel lezzetlere gideceksin ama.
<laughs> Kusuyor adam.
<laughs>
Kıtır kıtır diş arasındaki parçalar nasıl? Püskürme var ya, pislik herif ya. <laughs> Püskürme.
Harbiden ha, aman diyeyim.
Püskürme bak. Bir de bize doğru püskürdü adam ya.
Götür.
Şuraya
Ağzına kan tadı kaldı
Abi
bak, parça
ya.
ben...
parçalara bak ya. Kolunda var. İğrenç adam ya.
Geldi mi koluma?
Geldi tabii.
Abi benim hiç en tav olduğum şey o ya.
Bak.
Ciğerleri kusmuş.
Bana öyle yapmayın.
<laughs>
Telefon çalıyor, açabilir miyim? Eşim arıyor. Gördü galiba.
<laughs> Son 50 saniye aç abi.
<laughs>
Abi şunu da yiyeyim
<laughs>
Alo.
tamam ama ya.
Aa, kaşık bitecek abi.
Abi bu ne ya?
Bak.
Hadi
Kaşık kaşık bitti.
Bir sürü
100 gram
çorba gibi iç.
su geldi ama
Whiskas
Çorba gibi iç hadi.
bana ya.
konserveyi en hızlı ben bitirdim.
Canlı yayındasın. Tamam hadi kısa kes Fulya'cığım.
Görüşürüz.
Hadi su
Canlı yayındayız
Biz de merak etme.
muydu o?
şu anda. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Midesi. İç çorba gibi.
<laughs> Bu böğürdü mü çok komik oldu. Buradan da
Eşim eve gelme diye Feryat Figan bağırmaya
Tamam.
bitti.
başladı. Bravo arkadaşlar.
Bravo.
Tamam. 10 lira sen, 10 lira sen, 10 lira.
Üçümüz buradayız. Erman kaybetti.
Ben bir de tarçına gireyim başka.
Tamam. Şimdi burayı toparlıyoruz. İkinci iddiamız köpek maması. Görüşmek üzere.
Ben zamanlayıcı.
Köpek mamasına var. Ay, köpek mamasına varsın.
Yok.
Köpek maması.
Ha, onu da yemiyorum ki, geçen de kaybetmiştim.
Görüşmek üzere. Hadi bakayım. Görüşürüz.